Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Ekeboz takka perçem dişiyi uçuracağız. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Ee, bugün Ankara kapalı, böyle e, yoğun sisli. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimize göstermiş olalım. Altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Aferin sana. Evet arkadaşlar, altına şu anda kuşlarımızı açtık. İlk çalışmasını da yaptı. Aferin. Maşallah. Aferin. Evet arkadaşlar, bugün fazla uçmadı. Türkiye Kupası'nda
Maşallah.
dördüncülük mü vardı?
İki, iki, ikincilikti.
İlk ikiydin.
Sonra dörde düştü abi.
Sonra dörde düştük. Biz de aynı kadar yaşıyoruz seninle.
<laughs>
<laughs> Biz de beşe düştük Şenol. Olsun. Canım sağ olsun, aynen.
Atarız abi. Gene atarız. Aynen öyle.
Gene e, Allah sağlık versin. Gene uçururuz.
Amin cümlemize inşallah abi.
Kuşun kaç sefer yapmıştı?
yirmi bir abi.
Geçerli.
Geçerli yirmi bir tane.
Geçersizi?
sekiz dokuz tane de geçersiz var.
sekiz dokuz tane. Onları da içeri yapmış olsa
İşte yapmış olsa <laughs> birinciydi.
açık ara, açık ara birinciydin arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şöyle kuşu da yakından bir çekeyim. Ondan sonra gene güzel bir tane kuşumuz var. Ee, eke bir kirli uçuruyoruz biliyorsunuz. Onu bırakacağız. İçerisi de misafir dolu. Ham bir kuş. Çift taraflı kanat noktaladı. O yüzden böyle fazla havada kalamıyor. Kanatları pişirene kadar, pişirdikten sonra gayet güzel, başarılı oluyor bu kuşlar. Ee, yıllardır denediğimiz için artık kuşları çözdük. Böyle biraz ufak ufak çalıştıktan sonra kendini yapmaya başlayacaktır. Ee, eşinden de ayırdığımız için e, kümesler soğuk. E, havanın güzelliğinde e, bir iki az yavru baktılar. Ondan sonra ayırdık kuşlarımızı çünkü eve çekiyoruz. Soğuklarda yavru büyümüyor. E, yavruların da günahına girmek istemiyoruz işin açıkçası.
Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen günlerde bu kuşumuzun güzel videolarını hazırladım. Sizlerle paylaşacağım. Bugün böyle az çalıştı ama olsun. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abiler.